Hey ulan büyük kapışma çıktı, olaya bak ya. Şşş. Ulan, ulan vay şerefsizler, vay şerefsizler. Orayı kaçırıyor ibnenin evlatları. Buraya gel. Ah, polis memurunu öldürdüler ya. Polis memurunu öldürdüler ya. Ulan iki kilo eroin için yapılır mı iki çocuklu polis memuruna ya. Oyuncu Keçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, G T A beş polis modunu oynayacağız.
Citizens report a Grand Theft Auto in, uh, San Andreas.
Ee, bu modun ilk serimize başlıyoruz. Ee, şimdi arabamız hazır. Ee, polisiz. Şehirdeki düzeni biz sağlamaya çalışacağız. Atlayalım aramızı ve gidelim. Hadi bakalım.
Christ's sake!
Evet. Adamı yanlışlıkla... Bir şey var mı koçum? Koçum bir şey var mı? Motherfucker falan diyor polise. Oğlum bak git evine. Bak bak. Oğlum bak git, vuracağım bak git. Sen kaşın.
You checking in with me? You gonna get laid.
Yat yere.
Piece of crap.
Yat yere. Dur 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 dur.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Nereye? Yere yat. Yere yat. Aa, at bakalım. Bakımadı ha. Bakımadı. Al sana fakımadı. Şöyle bir kelepçeleyelim. Şimdi ne demiştin? Gel buraya gel. Buraya gel. Ne demiştin oğlum? Ne fakımadır lan? Ayağa kalk. Ayağa kalk oğlum. Ayağa kalksana lan. Oğlum fakımadı diyordun lan. Ha? Polis memuru diyordun oğlum. Ha? Şerefsiz. Onun çocuğu ya. Arkadaş diyoruz burada düzeni sağlayacağız. Yok ya, zorla adam da öldürtüyorlar ya.
Citizens report a Grand Theft Auto in progress in.
Ya abi diğer polisler uğraşsın arkadaş, ben mi uğraşayım ya? Bu saatten sonra. Zaten kıdem atlattırmamışlar. Değil mi lan motorcu? Gitmiş şu bölgeye git, bu bölgeye git. Ne gideceğim ya? üç aydır müdür yapmıyorlar. Beni böyle sokak sokak süründürüyorlar. Hadi sen oğlum yürüsene. Oğlum lan polis kaç kilometreyle gidiyorsun? Şşş. Stop. Motosikletle. Şşş.
Şşş. Stop. Motosikletle sen bir dur bakayım. Sen bir dur bakayım. Sen bir dur. Sen bir dur.
Man!
Sen bir dur. Sen kaç kilometreyle gidiyorsun oğlum?
Shit! Stop! Police!
Ha? Sen kaç kilometreyle gidiyorsun? Yere yat. Oğlum sen manyak mısın lan? Ha? Lan? Motorcu sen manyak mısın oğlum? Lan almışsın. Ananın babanın parasıyla motosiklet, son model bir motosiklet, ha? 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 Şerefsiz. Adama bak ya. Bırak, bırak arabayı, bırak. Motora bin. Bin motora. Ben şimdi biliyorum motora yapacağım. Şerefsizin motoru. Yürü. Lan adama bak ya. Geber lan. Adam geçmiş motorla yüz seksen yapıyor ya. Anasının babasının aldığı motorla yüz seksen yapıyor, yanımda artistlik yapıyor ya. Ben burada memur maaşıyla bin iki yüz T L alıyorum. Adam on bin liralık motorla basıyor ya. Şu parka bir bakalım. Var mı bir sıkıntı? Burada parkta çok şerefsiz oluyor. Tinerci oluyor, balici oluyor. Bakalım şunun tipine. Şunları bir gezelim. Şimdi çocuk beni görünce onu da işte. Şuna bir bakalım bakalım. Çocuk bir şeyler yapıyor. Şu kızı artistlik mi yapıyor abi? Kızı mı sıkıştırıyor? Şşt. Lan? Ne var elinde senin? Şşt, sana diyorum oğlum. Şşt. Oğlum bak diyeceksin sopayı, sana diyorum. Ne var elinde? Şşt.
Uh, you're walking into me here?
Ha? Oğlum lan la yürümeyi bilmiyorsun. Şşt, nereye gidiyorsun lan? Şşt, stop. Oğlum dursana. Şerefsize bak ya. Oğlum sen niye kaçıyorsun? Dur. Dur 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 dur.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Sen ne yapıyorsun lan?
Easy there, don't bump into me.
Ha? Oğlum ne diyorsun sen? Şşt. Lan ne diyorsun? Oğlum ne diyorsun lan?
Yok ya, bu şehirde düzeni sağlayamayacağız ya. Anladık. Şuraya bakalım, araba maraba çalan var mı?
Units reporting a subject resisting arrest.
Ya bana ne, ben mi uğraşayım? Ben mi gideyim bu saatten sonra? Ha? Şşş, ne yapıyorsun sen? Lan bak bak bak, bu paraları nereden buluyorlar ya? Sen niye kaçıyorsun oğlum? Şşş. Sıkıntım var. Sana diyorum şşş. Gel buraya gel gel. Sıkıntı ne sıkıntı? Gel atla arabaya götüreyim seni. Bu benim, bu benden mi kaçıyor lan? Eroin mi taşıyor? Ne yapıyor? Dur şunu biz bir durduralım ya. Ben kıllandım. Bir bakalım. Neredesin? Gel. Gel buraya gel. Şşş, stop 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 dur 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 dur.
L S P D! Don't make me shoot ya!
No way!
Sen ne yapıyorsun?
Wow, so rude.
Buraya gel.
Stop! Police!
Dur bakalım. Yat yere. Yat anam.
No fucking way!
You moron.
Yat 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 yat.
God, excuse me.
Yat oğlum yere yat. Bırak eski üzümü eski üzümü yat. Yat sen. Yat. Allah Allah. Kelepçeliyim mi sen ha? Şş, kelepçeliyim mi? Şş, kalk ayağa. Kalk lan.
You.
Gir git. Ağzını burnunu kıracağım. Yürü. Gerizekalı. Elinde hiçbir şey yok. Kaçıyor benden. Niye kaçıyorsun polisten? Şu ambulans haber vereyim de alsın şu salağı. Hadi yürü. Bakalım bakalım neler varmış.
All units, we have a
Ya hep olaylar hep olaylar.
San Andreas.
Hep ben hep ben.
Gunfire reported. All units respond.
Şehirde benden başka polis yok ki zaten arkadaş.
Code ninety-nine emergency.
Nerede? Olay buradaymış. Nerede olay? Sıkıntı ne kardeşim? Hani olay nerede? Sıkıntı nerede? Bak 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 yine bir piç motorcu bak bak. Şşş. Sen akıllı sürüyorsun değil mi? Bak geçen de ağzını burnunu kırdım, hatta cesedini yerlere serdim ha.
Units reporting a in La Mesa.
Kas, kırmızı kasklı sana diyorum. Ona göre ha. Bu akıllı uslu gidiyor, hadi bakalım. Hadi bakalım uslu sür. Hadi. Şöyle başka bölgeleri de bir deneyelim bakalım. Gece oldu hala çalıştırıyorlar ya. Yok böyle bir şey ya. Hop hop hop. Kırmızıda da geçiyoruz. Emin. Polis olunca böyle oluyor. Dur bakalım sen. Aferin. Sen kaçmıyorsun bizden. Hadi bakalım. Şşt, evet. Lan ne fakı makı oğlum. Ne fakı makı lan. Gerizekalı ya. Adam beni görünce fakı diyor. Sana diyorum oğlum ne fakısı.
Officers report a criminal resisting arrest San Andreas.
Ha, olayı ben yarattım. Aynen. Aynen aynen adama koydum ambulansı. Yolla artık ya. Kafana göre takıl. Adamlar görünce polisi fakir diyor ya. Şşt lan. Hepsi uyufladı. Lan oğlum niye hepiniz kaçıyorsunuz lan? Şşt. Sen bir dur bakayım. Sen niye, sen niye kaçıyorsunuz oğlum? Ne kaçırıyorsunuz lan? Bunlar var ya kesin eroinci ya. Bunlar kesin eroinci ya. Şu tiplere bak ya. Ah. Toplanmışlar tam böyle o paketi verdim sen o paketi aldım derken tabii polis memurunu görünce taban. Hep ben hep ben hep bizi çalıştırıyorlar ya. Öldürüyorlar bizi. Sabah akşam mesai, sabah akşam mesai. Dur bakalım sen sen niye koşuyorsun?
Officers report in gunshots reported.
Nerede? Tamam sen şeyi Hüseyin'i gönder oraya. Ben gidemem oraya.
All units respond.
Şşş.
Code ninety-nine emergency.
Hacım bak gel buraya. Şşş. Sana diyorum oğlum ben. Lan gerizekalı. Gerizekalı. Bir daha kaçmazsın. Gerçi büyük bir ihtimal artık ayaklarını tutmayacak bir daha kaçamayacaksın ama olsun. Şşş, olaylı olmuş burada bir dakika. Ne oluyor ya? Şşş. Ha? Ne oluyor burada? Lan ne oluyor? Şşş. Alo. Lan çeteye düştük. Adama bak işe bak ya. Yardım istiyorum. Hey hey. Hey ulan büyük kapışma çıktı. Olaya bak ya. Şşş. Ulan, ulan vay şerefsizler, vay şerefsizler. Orayı kaçırıyor ibnenin evlatları. Buraya gel. Ah polis memurunu öldürdüler ya. Polis memurunu öldürdüler ya. Ulan iki kilo eroin için yapılır mı iki çocuklu polis memuruna ya. Ulan ya atıyorlar, görev veriyorlar, atıyorlar çetelerin arasına. Gencecik polis memurunu, iki çocuklu gencecik polis memurunu öldürüyorlar ya. Bu kadar kolay ya, bu kadar kolay ya.
Attention all units. We have a criminal resisting arrest in Alta.
Bu kadar kolay ya.
Shots fired. All units respond.
Değerimiz bu işte. bin iki yüz T L'ye böyle angutları gel burada koru.
Code ninety-nine emergency.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Oğlum sen bin iki yüz T L'li polis memuru lan, ver o paraları. Buraya gel, buraya. Oğlum beni kim öldürdü lan? Ha?
Kim öldürdü oğlum beni? Şerefsizler. Ha? Çetelerin arasına gönderiyorsunuz mahsuslar. Ha? Buraya gel, buraya gel. Gel buraya. Ha?
Officers report
Mahsus polis gönderiyorsunuz lan. Ha? Sen mi gönderdin oğlum ha? Mahsustan kim gönderdi beni? Buraya gel. Gel buraya. Kim gönderdi lan? Durun lan. Vuracağım oğlum hepinizi, durun. Gaz sıkacağım oğlum hepinize. Aklınızı alacağım sizin buradan, dur. O ayılmanın, o ölümün hesabını soracağım sizden. Kaç gün hastanede kaldım biliyor musun sen? Ha? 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 Dur, şarjörümü doldur. Dur. Ha? Dur. Motherfucker'ına da başlarım, sana da başlarım. Şerefsiz. Bu sokakta bir kişi bile kalmayacak. Kim ateş ediyor polis memuruna ya?
Officers report uh, possible one forty-eight in gunfire reported.
Oğlum kim ateş?
All units respond.
Sen kimsin polis memurunu ateş ediyorsun oğlum ya?
Code ninety-nine emergency.
Adama bak ya, polis memurunu ateş ediyor ya. Bırak sen bu arabayı da hak etmiyorsun. Bırak şu arabayı ya. Şurada iki tane, iki adımlık bir karakola gidelim dedik. Oğlum biriniz durun lan, polis memuru var. Oğlum dur, illa zorla mı durayım? Dur lan. Durun oğlum, polis var, dur. Dur. Yat yere yat. Dur. Oğlum lan. Çekil ya. Gerizekalı kız. Git baban alsın sana yenisini. Hadi bakalım. Yeni bir G T A Polis modunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.